Tapi kita nggak pernah tahu. Karena PUBG Mobile juga memiliki banyak sekali faktor. Apalagi saat ini masih ada loxy, masih ada Sylas, dua pemain andalan dari RCB. Kalau knock satu, posisi akan menjadi berimbang 2 melawan 2. Sylas membuat Diego down. Apakah ini akan saatnya untuk langsung rush ke arah bagian depan dan loxy pun memberikan cicilan damage. Membuat Influence Rage pun down kembali. 1v2 situation tidak jadi. Winner winner chicken dinnernya dicuri, disalip oleh Regnum Carya Bra.
Move Influence Rage from this high ground. But a 2v3. Lovers in, down.
Oh, okay. Sylas opens the bidding. One knock found towards that high ground that gives them a little bit of breathing room. Loxy breaks out to a tree, and Lil Boy spotted as well. Sylas standing tall for RCB from beneath. Finds the third as well. The old-time champ steps up for another performance.
大家的思路就所有战队吧，反正我印象里就有三支队伍吧，三四支队伍都是那种，你让他来打正常的游戏，他都会知道怎么玩，但是比赛反而思路有点奇怪，就像刚刚的危机，
打的还是紧嘛？
对，有点不正常。
好，来这局比赛我们恭喜一下 RCB 是成功拿下了。
Não dá pra subestimar a RCB, que ainda é uma equipe poderosíssima, Caio.
O problema aqui é esse posicionamento da RCB. É um posicionamento muito bom, um pouquinho próximo do centro da safe, só que a Influence Rage já vai fazendo a movimentação. O Lau conseguiu pegar um pixel naquela árvore, o Diego na movimentação foi encontrado, nocauteado pelo Sylas.
Complicar a situação agora, a gente sabe do perigo do Sylas, um baita jogador agora, a vantagem numérica da Influence Rage, vai mandando a balinha, Lil Boy, nocauteado também, Lil Boy tá escorregando, o frango tá saindo da nossa mão, não deu!
Meu amigo!
Winner, winner, chicken dinner!
さあ、ローもうすでに張り付きの準備まで見ています。キューラまで来た。
グレネードはこの先に仕掛けられた。
さあ、ディゴ倒れてしまいました。さあ、 2v2 だ。
この倉庫の小窓からグレネード通せるは通せるので、そこ飛ばせればではあるんですけど。
はい、さあ展開したところ、さあリルボーイも倒れて残り1名。さあリグラムカイブラン、ドンカツを取っていきます。さあサラ選手が参加するリグラムカイブランがドンカツで本日を始めていきます。
아래쪽에서 상대 움직임을 기다리고 있습니다.
로우 선수가 좋은 위치를 잘 잡아주기는 했어요.
사일러스!
샷으로 근데 이 각을 눕혀버리면
이거 커요. 커요. 수류탄 앞쪽 봤죠? 자자자자.
자자자자 릴보이가 해줘야 되는데.
릴보이 기준 이러면 RCB 다 왔습니다.
Hard carry 하나요?
가나요? 아
레그놈 카리아 스포츠.
리그럼 카리아 브라이스포츠 RCB가 산옥치킨의 주인공이 됐습니다.
Мега хорошо отперформил. Но это шанс для Influence Rage, который, я думаю, эти парни постараются не упустить. Хотя опыт Sylas может прямо сейчас помочь команде грамотно разыграть. И отцу снова нужно тащить, и он начинает это делать с этой секунды, минусуя Диего.
Вау, сейчас RCB могут забрать эту партию. Очень важный для Regnum Carya Bra eSports момент. Loxy плохо потеряет. Лилбой нужно продвигаться вперед, его в итоге нокают. Sylas, это шанс для турецкого коллектива забрать эту карту, и они это делают. Sylas, батя Sylas делает вещи, и команда Regnum Carya Bra eSports.
ثلاثة للبرازيلي لإنفلونس، وهناك من ينتظر من التركيين اثنين، قائد قادر عليها Sylas. خبرة السنين، خبرة الأيام، خبرة الأعوام راحت وحطها بهذا المكان. هذا المكان هو المناسب الآن. سانهوك في هذه المباراة، خبرة الأعوام الماضية ومن شاركت بها لأجل تركيا بهذه اللحظات، أنت الوحيد. الله، أناديك وتسمعني يا Sylas. أسقطت الأول والبداية الآن من التركي ليل بوي. الله الله عليك، الله الله الله. واحد لا، اثنين لا. Sylas لم يقتنع بالثنائية، ضربهم ثلاثتهم أرضا، أسقطهم. خبرة الأعوام والسنين ظهرت بسانوك بالخضراء. معك أيها القائد وأي قائد.
Intense मुभमेन्टको music. ल यहाँ ware हाउसमा छन् भने यहाँबाट INF आइसकेको छ। अब where हाउसमा बमै बम आगै आगो। ला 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 ला, गेमलाई त मोड अप, गेमलाई त मोड गरिदियो त, गेमलाई त।
आम्मा 1v3 हान्यो साराले गोल्यो।
Jadi nanti kalau pas dia ngegas bisa cover. Lau udah mepet. Jadi kalau Lau mepet, nanti Sylas yang ngepick ditembak sama Lil Boy. Goblok Lil Boy ra iso cover pekok. Malah kenok temennya, guys. Ya Allah, busuk banget aimu boy, boy. Busuk aimu, cok. Ya Allah, malah nembak semut. Lau.
An absolute hyper beam to remove Influence Rage from this high ground.
Can Sylas clutch this one?
3. Lovers in.
Oi, knock de diya. Ek entry knock de diya Sylas.
Sylas opens the bidding. One knock found towards that high ground that gives them a little bit of breathing room. Loxy breaks out to a
अरे बाप रे, अरे गया, लग गई, लग गई, लग गई, लग गई। RCB, RCB, RCB got their first winner winner chicken dinner. Let's go, bro.
Enemies like, you know,
from this high ground. But a
same surface, 75 meters. If you jump through it, every time you will hit it, you will land your grenade.
Opens the bidding.
In game for peace, that distance got increased to 85.
Loxy breaks out to a tree, and Lil Boy spotted as well. Sylas standing tall for RCB from beneath.
Sylas is really a clutch.
The all-time champ
Sylas is really a clutch.
GG. That was an unreal play.
Sylas Lego'yu yakaladı. 2-2 pozisyon.
Fena.
Sylas şimdi kitine basacak. Üzerine doğru gelen bombalar var. Sylas yukarıya doğru baktı. Loxy canı az. Sylas ikili boyda düşürdü. Kaptan sahnede.
Oğlum bu nasıl bir çocuk ya? Ya bu Sylas nasıl bir çocuk ya?
Başında Şemus, bu clutch'a ihtiyacımız var.
Lazım.
9. alan şimdi kapanmaya başlayacak. 3'e 2 oyuncu avantajı içinde.
3'e 2, hadi bakalım.
Belki de pozisyon avantajı da onlarda.
Bir tane düşürüyoruz, bitiriyoruz ya.
Ama Loxy ve Sylas karşılarındaki isim.
Yani Sylas burada güzel pozisyonda Sencer ani bir düşürme çıkarırsa işin rengini değiştirir.
Çok iyi.
Sylas Lego'yu yakaladı. 2-2 pozisyon. Sylas şimdi kitine de basacak. Üzerine doğru gelen bombalar var. Sylas yukarıya doğru baktı. Loxy canı az. Sylas ikili boyda düşürdü. Kaptan sahnede. Sylas sahnede. Son ismi de Sylas yakaladı.
Helal helal helal.
Burada renk
Sara ne yapıyor?
Oyun alanına kaybettik onu, 3-2 pozisyon avantajı Influence Rage'de.
Lan alanı nasıl öldün sen? Niye öldün? Ne oldu da öldün?
Bu clutch'a ihtiyacımız var.
Şov lazım, ekstra çıkarmamız gerekiyor burada.
Günün başında Şemus, bu clutch'a ihtiyacımız var.
Oğlum nasıl alan ölüyor ya? Ne yaptı
3'e 2 oyuncu avantajı Influence Rage'de. Belki de pozisyon avantajı da onlarda. Ama Loxy ve
kafasını o çocuğun ne yapıyor alan dışında hala?
Yani Güzel pozisyonda Sencer ani bir düşürme çıkarırsa
Helal sana Sylas, hadi Sylas hadi. Helal sana.
Lego'yu yakaladı. 2-2 pozisyon. Sylas.
Ay bomba var, bomba var.
Üzerine doğru gelen bombalar var. Sylas yukarıya doğru baktı. Loxy
öldü öldü, bin. Bas oğlum, bas oğlum, bin. Oo, bedavaya bin vallahi, bedavaya bin. Bedavaya bin. İşte bu lan.
Burada Regnum Karac'a ihtiyacımız var. 9. alan şimdi kapanmaya başlayacak. 3'e 2 oyuncu avantajı Influence Rage'de. Belki de pozisyon avantajı da onlarda. Ama Loxy ve Sylas karşılarındaki isim.
Yani Sylas burada güzel pozisyonda Sencer ani bir düşürme çıkarırsa
2-2 getir. Evet aferin oğlum, aferin, evet.
Sylas Lego'yu yakaladı. 2-2 pozisyon.
Tam 2-2 getirebilsek diyecektim ki.
Üzerine doğru gelen bombalar var. Sylas yukarıya doğru baktı. Loxy canı
Aferin oğlum sana be. Aferin lan.
Kaptan sahnede.
Helal olsun.
Sylas yakaladı. Gold burada.
Helal olsun lan.
Galibiyeti getiriyor. Galibiyeti hediye ediyor adeta.
Çok güzel oldu.
Şampiyonluk için bu clutch'a ihtiyacımız var.
Şov lazım, ekstra çıkarmamız gerekiyor burada.
Günün başında Şemus, bu clutch'a ihtiyacımız var.
Lazım.
9. alan şimdi kapanmaya başlayacak. 3'e 2 oyuncu avantajı Influence Rage'de. Belki de pozisyon avantajı da onlarda. Ama Loxy ve Sylas karşılarındaki isim.
Yani Sylas burada güzel pozisyonda Sencer ani bir düşürme çıkarırsa işin rengini değiştirebilir derken
Helal.
Sylas!
Sylas!
Sylas Lego'yu yakaladı. 2-2 pozisyon. Sylas şimdi kitine de basacak. Üzerine doğru gelen bombalar var. Sylas yukarıya doğru baktı.
Aman Loxy, aman
Loxy canı az.
Helal.
Sylas 2'de Lil Boy'da düşürdü.
Aferin Sylas sana, aferin sana Sylas!
Kaptan sahnede. Sylas sahnede.
Kaptan be, kaptan be!
Son ismi de Sylas yakaladı. Gold burada Regnum Carya Espor'a galibiyeti getiriyor. Galibiyeti hediye ediyor adeta.
Şov lazım, ekstra çıkarmamız gerekiyor burada.
Günün başında Şehmuz. Bu clutch'a ihtiyacımız var.
Lazım.
9. alan şimdi kapanmaya başlayacak. 3'e 2 oyuncu avantajı Influence Rage'de. Belki de pozisyon avantajı da onlarda. Ama Loxy ve Sylas karşılarındaki isim.
Yani Sylas burada güzel pozisyonda Sencer ani bir düşürme çıkarırsa işin rengini değiştirebilir derken Sylas!
Düşürdü. Güzel.
Sylas Lego'yu yakaladı. 2'ye 2 pozisyon.
Ama Lil Boy'un olduğu yeri biliyorlar mı?
Sylas şimdi kitine basacak. Üzerine doğru gelen bombalar var.
Biliyor, biliyor, biliyor. Tamam, güzel.
Sylas yukarıya doğru baktı.
Aman Loxy, aman Loxy.
Loxy canı az.
O da düştü. Çok güzel.
Sylas sana, aferin sana Sylas!
Sylas 2'de Lil Boy'da düşürdü. Kaptan sahnede.
Aldılar.
Sylas sahnede.
Güzel.
Kaptan be, kaptan be!
Son ismi de Sylas yakaladı.
Güzel.
Gold burada Regnum Carya Espor'a galibiyeti getiriyor.
Oradaki o killer güzel. Sara orada nasıl düştü ben onu anlamadım.